Selam gençler. Bugün sizlerle birlikte Kaan abimizin en iyi en iyi bilgisayarını izleyeceğiz. Hadi geçelim. Oha! Allah bilir buna bu kaç par iki, iki klavye ne ya? Bilgisayar bilgisayardan çıkmış eve dönmüş. <laughs> Şimdi diğerlerine geçelim. Hayır şunu izlemeyeceğim çünkü ifşa gibi olur. Mükemmel edit. Hadi bakayım. Oba.
Touch it, bring it, pay it, watch it, turn it, leave it, stop.
Güzel. Güzel edit.
At it, touch it, bring it, pay it,
Mükemmel edit ha. Vallahi güzelmiş bu arada. Ee, derken sen şaka yapıyorsun abi. Kansta ile Efe Berke edit. Ee, <laughs> Şimdi izleyelim.
baby. I know that you wanna get crazy, crazy.
<laughs>
Shorty, take it slow, then chitty, chitty.
Ya. Lan bu ne? <laughs>
Hey, baby, let me see it.
Hadi. Papi.
I just wanna eat it.
Papi, papi.
Baby, let me see it.
Papi, papi.
Oh,
Kaç? Hadi.
Merhaba bu.
Hadi. Oha bir dakika olmuş bile. Aga şunları merak ediyorum ya. Hadi lan. Şunu izleyeceğim.
Hey dur, kanalımıza abone olursan, yandaki zil butonuna like atarsan, yorum da atarsan inşallah en çok istediğiniz şey olur.
Geç. Neyse izle izle bir şey olmaz.
Amin ve ben de yorumlarına kalp atıp kanalına abone olurum.
Zarar mı gelir, ne par mı gelir?
Hadi hızlı ol. İlk yorumu sen at.
Uuu, style'a gücü aga.
Arkadaşlar hangisi daha yakışıklı yorumlara yazmayı unutmayın.
Bu ne? Oha. Yok lan fake fake.
Kaan Style ve Efe Berke'nin de Instagram ve TikTok adreslerini kesinlikle takip edin.
Aa bizim Keko. Oha. Oha. Yuh. Abu. Oha bizim güzel abilerimize bak. Çüş. Ama cidden çüş. Güzel hepsi. Ne? Belki. Oy. Öf. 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 Üf.
Güzel bak. Nurlu. Nurlu abimiz. Oha.
I was wrong to say I wouldn't change
Kaan abim bu video izlemez. Zaten izlemeyecek de. Zaten izlemez ki. Ameliyatlar. Şaka şaka.